Birlikte don challenge oynayacağız. Mesela baba don böyle otuz saniye duracak veya ben çözül dediğimde çözülecek. Şimdi hadi başlayalım. Sıra olsun mu?
Biraz.
Sıra olsun mu ya yani?
Yok, sıra olmasın bence.
Aynen sıra olmasın. Hak varsa yok.
İşine gel. Üç, üç kere hakkı olsun insanların.
Hayır ya, üç olmasın.
Üç olsun, üç olsun.
Olmasın ya, istediğin kadar istediğin zaman.
Aynen şey olsun. Ela don.
Hayır. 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 Dondum. Aa.
Gerçekten dondu. <laughs>
Su buz gibi. Gel sen buraya. Gel.
Shut up.
Çok soğuk. Baba don.
Shut up. Shut up.
Donuksun hala. Ne oldu? Yapıyorum. Çözül. Çözül. Bu çok eğlenceliymiş ya.
Ben gidiyorum. <laughs> Dur dur.
Evet arkadaşlar, olay yerini temizledik. Babam duşa girdi ya. Ya daha video bu kadar mıydı ya? Allah Allah. Islandım o kadar. Lina da burada yemek yapıyor. Neyse, babam duştan çıkınca ona hayatının şokunu yaşatacağım. Bunu yapacağım. Beni ıslatmamalıydı. Şu halime bakın ya. Her yerim sırılsıklam ya. Neyse arkadaşlar, videoyu durduracağım. Ondan sonra devam ederiz. Yine bay bay yap. Arkadaşlar şimdi babam e, kitap okuyor içeride, gösterdi. Şimdi onu donduracağım. Gel gel. Baba don! Şimdi ben mutfaktan şey alacağım. <laughs> Açarsana ya, öyle değildi. Birazcık acı her şey sağlıklıdır. Ses tellerin iyi olsun. Anam döktüm. Yutamazsın daha. Çözül. Aa, canıma değsin. Oh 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 canıma değsin.
Gördü daha.
Var ya şu an çok rahatım. Her şeyi yaptım adama. Yumurtasını kırdım. Üstüne acı biberini döktüm. Tam menemen oldu adam. Şimdi o da bana kesin don yapacak. Ama ne yapacak bilmiyorum. O ne yapar ki? Anca ıslattı. Ben yumurtasını kırdım. Şu an içim çok rahat. Böyle ne bileyim, don challenge'da insanlar ne yapar?
Ela don! Ela peyniri hiç sevmez. <laughs>
Hayır!
Söyle limon.
İğrenç! Nefret ettiğim tek şey peynir. Allah'tan limonun tadı gelmedi. Baba seni bitireceğim. Don! Sen bir don aslanım.
Boş. Ayağı. Boş. Anne boş ayağı.
Don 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 don.
Dede.
Don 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 don. Don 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 don. Sen böyle kal aslanım biraz. Çözül.
Şimdi Allah belanı vermesin. Kahve ya.
Git tükür. Çok mutluyum.
Ama bu niye tükürdü?
No. Mama pişi.
Tüküremez miyim?
Mama.
Ela'ya şimdi hiç sevmediği bir şey yapacağım, tamam mı? Sen, sen böyle gel, ben ufak bir kaşık alayım. Ela don! <laughs> Çörek otu. <laughs> Hiç sevmez. Çok sağlıklı, <laughs> çok sağlıklıdır çörek otu.
İğrenç.
Çörek otu ya.
Baba ayağına.
<laughs>
Çözül desene.
Çözün.
Bak yedim ama.
Ne kız damlattım. Pislik. <laughs>
No, no.
Baba don.
Ya bitti be.
Don don ya.
Böyle.
Ah ağzım yanıyor. Neyse bir daha yapmayalım. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.